Sandiya hamile mi? Hamile ise bunca ağır hareketten sonra bebeği hayata tutunabilecek mi? Can Yoldaşım yüz otuz yedinci bölümün özetiyle karşınızdayız. Suraj etrafındaki kadınlardan saç uzamasıyla ilgili bilgiler alırken Santoş Suraj'a saç uzatmasıyla ilgili neden sorular sorduğunu merak eder. Suraj da öylesine diyerek konuyu kapatmak ister ancak Santoş Sandhya'nın saçını kesmiş olabileceğini düşünmektedir. Hindistan eski geleneklerine göre eğer evli bir kadın saçını kesiyorsa kocasından memnun olmadığını söylemek istemektedir. Bunu düşünmek bile Santoş'u oldukça sinirlendirmiştir. Bu arada Mohit araya girer ve Sandhya'yı görüntülü arayabileceklerini söyler. Suraj hemen araya girer. Eğitimde olabileceğini söylese de Mohit mesaj atmasını mesaja dönerse onu görüntülü arayabileceklerini söyler. Suraj istemeye istemeye Sandhya'ya mesaj atar. Sandhya bu sırada eğitime gitmek için kaskını takmıştır. Tam da bu esnada Suraj'dan mesaj alır. Sandhya hemen bilgisayarı açar. Santoş vakit kaybetmeden Sandhya'nın kafasındaki kaskını çıkarmasını ister. Sandhya tam kaskını çıkaracağı sırada en yakın arkadaşı Roma Sandhya'ya eğitime geç kaldıklarını söyler. Sandhya kaskını çıkarmadan görüntülü görüşmeden ayrılmak zorunda kalır. Eğitim alanında ise müfettiş ve yardımcıları gelmiştir. Müfettiş Singh bugünkü dersin yakın savunma üzerine olduğunu ve herkesin iki takım halinde yarışacağını açıklar. Sandhya herkesi şaşırtır ve rakibini alt etmeyi başarır. Sandhya'daki bu gelişme herkesin dikkatini çekmiştir. Eğitimin bitmesiyle Sandhya kaskını çıkarmak ister fakat başaramaz. Yakınındaki arkadaşının da desteğiyle kaskını çıkarırken kask elinden fırlar ve müfettiş Singh'in yanına kadar gider. Müfettiş sinirli bir şekilde kaskın kime ait olduğunu sorar. Sandhya da kendisine ait olduğunu söyler. Müfettiş Sandhya'ya baktığında emir verdiği halde Sandhya'nın saçlarını kesmediğini görünce daha da beter sinirlenir ve Sandhya'ya ağzına gelen her şeyi söyler. Sandhya müfettişin bütün hakaretlerini dinledikten sonra müfettişe döner ve ben buraya polis olmak için geldim, fiziksel görüntümü değiştirmek için değil der. Sandhya bu sözleriyle müfettişi daha da sinirlendirmiştir. Müfettiş Sandhya'ya yarınki eğitimde gerçekten polis olmak isteyip istemediğini göreceğiz der. Sandhya eğitim sonrasında Suraj ile görüntülü görüşür. Suraj Sandhya'nın saçlarını merak ederken Sandhya ilk başta Suraj'ı kandırsa da daha sonra saçlarını kestirmediğini gösterir. Santoş hemen araya girer ve Sandhya sen benim gelinimsin, orada olmak istenen kişi değil kendin ol sadece diyerek gelinine destek verir. Sandhya'nın yüzü her ne kadar gülse de bedeni gerçekten acı çekmektedir. Yarınki eğitim geldiğinde ise Sandhya'nın beli tutulmuştur. Arkadaşı Sandhya'nın acı çektiğini görünce revire gitmesini söylerken Sandhya ise eğitimden kaçamayacağını söyler. Fiziksel güç gerektiren eğitim başlamıştır. Takımdaki herkes görevini başarıyla yerine getirirken sıra Sandhya'ya gelmiştir. Sandhya oldukça yavaş hareket etmektedir. Zakir ise ona hakaret eder. Sandhya Santoş'un kupa hakkındaki söylediklerini düşünür ve güçlenir. Sandhya'nın bedeni bu ağır hareketlere daha fazla dayanamaz ve olduğu yerde yığılır kalır. Sandhya eğitimde başarısız olmuştur. Arkadaşları kendi aralarında tartışırken Sandhya'nın evini ve Suraj'ı özlediğini söyler. Birkaç kişi ise Sandhya'nın mide bulantısı, karın ağrısı ve baş dönmesinin hamilelikten olduğunu savunmaktadır. Peki sizce Sandhya gerçekten hamile mi? Hamile ise bunca zorlu hareketten sonra bebek gerçekten hayata tutunabilecek mi? Can Yoldaşım yüz otuz yedinci bölümün sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıyetten Kanal yedinin fragmanlarını yayınladığı ama bir türlü yayına sürmediği Aşk Yakar dizimiz hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız da bizi takip etmeyi unutmayın.